Evet sevgili dostlarımız, sevgili misafirlerimiz, Gönen'e altı kilometre mesafede olan güzel bir köydeyiz bugün sizlerle beraber. Yerimiz üç yüz seksen beş metrekare, içinde bir köy evi ve hayvan damı olan bir yeri gezeceğiz. Evimizin bahçesinde e, oldukça meyve ağacı mevcut. Görüyorsunuz şu anda bu, hemen e, evin ön tarafında ceviz ağacımız. Ben de şu anda ilk defa görüyorum. Şöyle kızılcık ağacımız. Amcamız buraya biberini, domatesini ekmiş. Görüyorsunuz şeftali.
Ektik ya. Allah verirse olacak, vermezse olmaz.
Şeftali. Erik, incir gördüğünüz gibi. Ben şimdi sizleri ben sizleri şimdi dama götüreceğim. İçinde e, hayvan damı da mevcut. Sevgili dostlarımız. Görüyorsunuz domatesler. Sevgili dostlarımız, hayvan damında yaklaşık yüz elli tane koyun bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen e, ön tarafında yemliği mevcut. Ben sizleri e, samanlığı da mevcut. Bakın burası samanlığı. Şu şekilde.
Bak Mehmet.
Evet. Burada koçlarımız var. Evet sevgili dostlarımız, görüyorsunuz. Abi kurbanlık bakıyor. Hemen yan tarafında da kuzuluk var. Gördüğünüz gibi. Yani tam, e, tam olarak bir hayvan damı. Burayı istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yerimiz üç yüz seksen beş metrekare. Sevgili dostlarımız, üç yüz seksen beş metrekare. Kagir ev ve hayvan damı. Ben sizi şimdi evin içini de gezdireceğim. Hemen dışarıda meyve fidanlarınızı artı domatesinizi, biberinizi sulamak için seyyar bir tane çeşmesi mevcut. Bahçesi çok ferah. Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, evin içine girdiğimiz vakit geniş bir salonu var. Hemen şöyle sağ tarafa döndüğümüzde güzel küçük bir oturma grubu var. Oturma odası. Şu şekilde. Evimiz betonarme. Geniş bir mutfağı. Ev kesinlikle oturulabilecek vaziyette ve masrafı yok evimizin. Şurada bir lavabosu. Yer tuvaleti. Burada da görmüş olduğunuz gibi duşakabinli bir tuvaleti daha var, banyosu var. Sevgili izleyicilerimiz, evimizin masrafı yok. Yapacağınız e, masraflar kesinlikle keyfe keder masraflar. Çünkü gördüğünüz gibi e, mutfak dolabı, mutfak dolapları daha temiz, yeni. Evimiz üç artı bir. üç artı bir. Burası yatak odamız. Burada da bir odası daha var. O da zaten direkt bahçe ve yolu görüyor şu şekilde. Yerimiz üç artı bir sevgili dostlarımız. Fiyatımızı e, telefonda bildireceğiz sizlere. Gönen'e altı kilometre mesafede. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.